Ne güzelsiniz. Ne şahanesiniz. Fırçamız var mı? Yok değil mi? Şunlar var. En son bunu dokundum. Gölgeleri girdikçe anlam kazanmaya başlıyor. Şurada hafif bir dalgalanma var. Görüyor musunuz? Şurası. Şunu yapmaya çalışacağım. Işık, gölge, ışık, gölge, ışık, gölge hep birbirini takip edecek. Her şey onunla oluşacak. Yan yana. Arada bir boşluk, kaynaştırma yeri. Arada bir boşluk, kaynaştırma yeri. Işık, gölge. Her şey ışık ve gölge. Açık ve koyu. Sıcak ve soğuk. Her şey sadece bunlar. Şimdi bu çok doğru bir seçimdi. Kolay bir çiçek. Sonra bununla düzeltip çok düzgün olmasını istiyorsak böyle çekeriz. Çok düzgün olmasını istemiyorsak hafif şöyle yaparak burada e, fırça darbeleri oluştururuz.
Yok.
Bak. Bu darbeleri seviyorum.
İyi mi yapıyorsun?
Sonra tekrar çekebilirim üzerine. İstediğim kadar bunu arttırıp azaltıp çoğaltabilirim. Ama çok düzgün olmaması çok şık oluyor. Hafif böyle sanki o kuma, şeyde kumaş gibi bir kırışıklık var gibi. Evet. Tabii ki çok net böyle hani mumlu gibi duran çiçekler vardır. Plastik gibi çiçekler. Ona da o hava verilebilir ama bu çok o, o gibi bir çiçek değil bu. Hafif fırça darbeleri buna yakışacaktır.
Patlatmamışlar bir tanesi fazla. Annesinin içine kırıyorsun.
Evet. Şu araya da birazcık gölgeyi girip bırakayım. Bu yaprak kalıyor. Ee, alt taraf zaten full olacak ama buralara yine biraz dokunabiliriz. Şu boşluğa biraz gölge girip bırakacağım. Bir yerde keşfederseniz her yerde aynı şeyi yapacaksınız. O kadar kolay ki aslında. Yeter ki ilk zamanlar biraz yavaş, sabırlı davranıp anlamaya çalışmak. Yapacağımız bu. Sadece resminizin başına oturup odaklanmak e, gelişmenizi engeller. Sık sık kalkıp hem çalışmanızı uzaktan bakın hem de diğer arkadaşlarımızı izleyin. Herkesin farklı resmi çünkü herkesten bir şey kaparsınız. Önce bir bakış açımızı değiştirmek lazım. Önce bir tabularımızı yıkmak lazım. Önce bir her şeyi sıfırlayıp hani bir şeyi bozmak kolaydır aslında. Ama tabularımızı bozmak hiç de kolay değil. Ee, oturmuş bazı bilgiler, görüşler vardır aklımızda. Onları bozmak hiç de kolay değil ama resimde e, bunu bozmak, önce bir bakış açımızı yenileyip tazelemek, sıfırlamak, ondan sonra inşallah yeni bilgilerle donanmak çok fazla keyif verecek. Sadece resme dair değil, hayata dair, her şeye dair bakış açımız değişiyor. Çünkü kesinlikle bizi çok daha zarif hale getiriyor. Duruşunuz değişir, oturuşunuz değişir, bakışınız değişir.
Olayları kavrama şekliniz değişir. Görünenin ötesine gitmeye başlarsınız. Görünmeyenlerle ilgilenmeye başlarsınız. Onlar ilginizi çekmeye başlar.
Biraz daha doğru oldu.
Bu da daha çok size yaşama zevki, tadı verir. Tek sorun orada biraz yalnızlaştırır. Bırakıyorum burada. Şu kısımlar zaten çok koyu renk. Orada ışık vurduğu için arkadan sonra yapacağız. Ama önce bu yaprak.
Olur ya.